Yiğit Bulut, küresel yapıların sözünü dinleyenlere ihtiyacımız yok. Yurt dışından bir akıllı yurt içinde zengin ettikleri ve kullandıkları alt bir akıllıya akıl veriyor. Türkiye bir seçim daha kaldıramaz tezini işleyin. Ne pahasına olursa olsun ipleri ele geçirin ve gerekirse tüm imkanlarınızla sandığın önüne yatın, seçimi yeniletmeyin. Sevgili dostlar, istedikleri koalisyon formüllerini zorlayan küresel efendiler ve içerideki yerleşiklerin son yalanı. Türkiye ekonomisi seçimi kaldırmaz. Sipariş raporlar yazmışlar, kapı kapı dolaşıyorlar. Yalanınız nafile beyler. Sahte raporlarınızla hangi kapıyı çalarsanız çalın kimseyi ikna edemezsiniz. Evet, istenir ki makul bir koalisyon kurulsun ve Türkiye acilen hükümetine kavuşsun, fakat olmadığı durumda da sizin iddia ettiğiniz gibi son geldi demek değildir. Tekrar ediyorum, kurulması arzu edilir ama olmazsa ile başlayan tehdit cümleleri de sökmez. Sevgili dostlarım, bugün Türk halkının orta sınıf bir ailesinden gelen bir insan olarak düşüncelerimi net bir şekilde paylaşmak ve bazı yalanlara artık yeter demek istiyorum. Lise öğrencisiyken bahçede dolaşırken ne düşünüyorsam, ne hissediyor ve neyin acısını çekiyorsam hala aynı noktadayım. Bu ülkenin, bu milletin emperyal düzen ve uzantılarına nasıl esir olduğunu babasının siyasete girmesiyle 7 yaşından itibaren gören, hisseden, algılayan ve idrak eden biri olarak inanın hala aynı yerde duruyorum. Bir çocuk düşünün, babasına soruyor. Baba, Demirel küresel yapıya karşı durabilir mi? Aldığı cevap çok net ve hayat boyu aklından silinmiyor. Durması mümkün değil. Ama selden kütük alıyor. Aynı çocuk askeri darbeyi görüyor ve babasına darbe sonrası sorgulamalarda sorulan soru aklından hiç silinmiyor. MC hükümetine neden güven oyu verdin? Atatürk'e nasıl ihanet ettin? İşin en acı tarafı da MC hükümetine partisiyle güven oyu veren bir vekil ihanetle suçlanıyor. Halkın seçtiklerini devirip hapse atan Netekim ve arkadaşları, küresel düzen ve uzantıları tarafından demokrasi kahramanı ilan edilip baş tacı ediliyorlar. Bugün aynen Sisi ve arkadaşlarına yapıldığı gibi. Bu noktada bir not düşmek istiyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni asla kurumsal olarak suçlamıyorum. O gün içine sızanlar ve dışarıda oyunlar kuranlar tarafından sahaya çekilen TSK, bu ülkenin en güzide ve her anlamda en milli kurumu. TSK bugün hepimiz gibi erinden generaline küresel bir saldırı altında. İçeride yerleşen hainler ve dışarıdaki efendileri 1997'den 2015'e TSK'yı amansızca yıpratmaya çalıştılar, çalışıyorlar.
Sevgili dostlar, bu yazıyı, daha doğrusu içimden gelenleri, Erdoğan'ın ne yaptığını, küresel ve yerel olana karşı verdiği savaşı selden kütük almadan öteye gitmesini idrak edemeyerek gözleri kapalı, kulakları tıkalı bir şekilde oyuna gelenler için yazıyorum. Görün, lütfen gerçeği görün. Kim milli, kim gerçek, kim ne yapmak istiyor? Lütfen idrak edin. Bizi ayağa kaldıran lider ne yapmaya çalışıyor? Lütfen düşünün. Bu noktada sizlere çok iyi bir uluslararası uzman olduğuna inandığım, bilgisi haricinde kendisine asla güvenmediğim birinin analizini aktarmak istiyorum. Şöyle diyordu bu zat: Erdoğan gerektiğinde bağımsız olmayı bilen, beceren ve eylem yapabilen bir adam. Küresel düzen ve yerleşik yapıları korkutuyor, söz dinlemez diyorlar ve B planlarını hep el altında tutuyorlar. Duyduğum bu cümle, doğru yolda gittiğimi, Türkiye'nin %55'lere varan destekle bilinç altında doğruyu bulduğunu kanıtlıyor. Evet, Erdoğan'ı seviyorum. Vatandaş olarak attığı adımların yakıtı olmaya hazırım ve bunu sadece kendim için değil, çocuğum için, bu ülkenin bağımsız geleceği için yapıyorum. Bu teorileri ortaya atanların, kurmaya çalışanların saydıkları söz dinleyen, dinleyecek isimler de çok ilginç ve sorgulamaya değer. Ama bir gerçek var. Bu göl artık küresel düzen, yerel taşeron mayası tutmaz. Bu ülkenin hangi kökenden olursa olsun bütün vatandaşlarına bu yazdıklarım ışığında bir çağrı yaparak bitirmek istiyorum. Bu ülkeye, lidere, TSK gibi kurumlarına yönelik organize yerel küresel hareket olursa, oluyorsa, siz olun söz dinleyenlerin, dinleyeceklerin yanında değil, sizin adınıza söz dinlemeyenin yanında tüm gücünüzle yer alın. Bu yola baş koyun, varlığınızı adayın, bedeninizi siper edin. İnanın ben böyle hissediyorum ve bu ülke adına bu söz dinlemeyişe canım pahasına destek vermeye hazırım. Ben kimim? Bir kuru canım ama benim gibi milyonlarca kuru can, birlikte çok büyük bir güç ve asla öne alınamaz bir akım. Biz bir duvarız ve aramıza çürük tuğla almazsak asla yıkılmayız. Sonuç: kim olursa olsun, hangi makamda yer tutarsa tutsun, herkes şunu çok iyi bilsin. Türk devleti, milleti, daha doğrusu bu topraklarda yaşayan hangi kökenden olursa birlikte millet olduğumuz herkes, yüzlerce yıldır ilk defa bu kadar bağımsız olmaya yakın ve bunu borçlu olduğu kişinin kim olduğunu çok iyi biliyor. Ben bir vatandaş olarak bu duruşa karşı oluşacak her dalgaya siper olmaya, bu yolda can vermeye hazırım. Eminim bu ülkede benim gibi milyonlar var. Bu noktada farklı kurgulamalar yapmaya cüret edenlere de bir cümle: geçmişe asla benzemez. Alacağınız yenilginin ve size vereceği acının tarifi bile bugünden tahmin edilemez. Ayağa kalktık, hedefe yürüyeceğiz. Hem de söz dinlemeyerek kendi sözümüzle. Yiğit Bulut, Star.